Evet arkadaş, herkesin beklediği sevkiyat geldi. Buyur abi.
Baba Allah razı olsun.
Benim imzam yeterlidir. Çok memnun oldum.
Tamam baba. Kolay gelsin baba.
Sizi de çekeyim isterseniz, sıkıntı yoksa.
Kapıyı açabiliyor. O ne? O...
Baba, o imzayı gördüğü zaman adam esas duruşa geçer.
Kapıyı açacağım.
Sizi de kapıyı mı? Ha dur.
He.
Hemen geliyorum.
Tamam baba.
Evet arkadaşlar. Volta seri imalata devam. Gidip kapıyı açalım. Hava kapalı bulutlu, güzel bir hava var. İşler yoğun olduğundan dolayı bir de sevkiyat olduğu için bugün de geldik. Bakalım saat üçten sonra üçe kadar çalışma planım var.